<laughs> Oğlum bakın transferlere kimler gelmiş. Gülmekten la baba kustu. Oğlum bu ne bu, ben zenci oyuncu arıyorum. Koman gibi. 20 lirayı götüne sok oyun diye sıçacağım ağzına. Yüce Online gibi şımarık bir oyun ama tek güzel oyun da bu. Kardeşim. Kardeş diye bir şey yok. Kardeş diye bir şey var. İşte bunlar. Like atmayı unutmayın. Kadromuzu yapıyoruz arkadaşlar.
Koman'ım yiğitlerim işte. Koman. Koman deyince o geldi aklıma. Hadi Koman'ım. Koman'ın. Koman. Koman'ı tabii ki koyarız kardeşim. Kardeşim diyorum biriyle. <laughs> Gülmekten la bana kustu. Kim diyorsa artık bu kardeşim sözünü Instagram'da görmüştüm. Gülmekten la bana kustu. Kardeşim olacak o, kardeşim değil. Neyse. Şimdi bunu üste taşıyalım. Gülmekten la bana kustu. Gülmekten la bana kustu. <laughs> Şimdi Okay Yokuşlu. Bakın alakasız bir yerde oynatıyorum. Hepsini. Şöyle. Sana karşı Türk oyuncularımızı koyacağız yavrum. Türk oyuncu. Maximin de Türk. Osimhen de Türk. Hem de Türk oğlu Türk. Bu da Türk. Türk deyince aklıma türkü geldi. Bu da Türk. Başka kim Türk? Bu ara buradan Türklere selamlar. Okay Yokuşlu, Okay, Okay, Okay Yokuşlu. Yo. Çok taş kalacağım. Şimdi bakalım kimle başlıyor. Neyse başlayalım. Tamam böyle. Kaleye şunu yedek koyalım. Yedek kişiyi. Ve maça başlıyoruz. Like kuduttun arkadaşlar. Bir like atın. Tamam. Şimdi başladık. Barley.
Alex Bibiria, Osimhen, Cordoba Junior gidiyor. Şimdi Orkun Kökçü olmadı. Gelmedi Orkun'a top. Ondan önce başka biri kafayı vurdu derken Osimhen topu takıma kazandırdı. Zaha'dan Osimhen'e. Osimhen, Osimhen dünyanın en komik şutu. Çok tüm dünya gülüyor ona. Gülmekten lavabo bana kustu. Çok komik. <laughs> Çok komik oldu. Gülmekten lavabo bana kustu. Bak bak mala bak nasıl taşıyor topu. Mala deyince aklıma şey malası geldi. Hani çalışır ya işçi. O mala. Bir de demir mala var. Değil mi arkadaşlar? Nasıl espri? Yorumlara yazın. Dünyanın en komik pozisyonu oldu. Maximin çok güldürdü bizi. Demin Osimhen güldürdü. Şimdi Zaha. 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 Herkesi geçti adam. İnanılmaz şeyler yaptı Wilfried Zaha. O da çok iyi bu arada Hakan Çalhanoğlu. Hakan inanılmaz bir gol. Top ağlara gidiyor. Hakan attı. Maç 1-0 oldu. 1-0 Hakan. Kenan Yıldız, ben yıldız olamam ama belki ay olurum diyor. Osimhen Nelson. Osimhen çok hızlı gidiyor. Geçti rakiplerini ve yerde kaldı. Faul oluyor. Hakan. Hakan vuruyor topa. İnanılmaz bir gol. Hakan Çalhanoğlu topu ağlara yolluyor. 2-0 Galatasaray önde. 2-0 oldu. Maximin. Maximin gidiyor. Verdi Zaha. Zaha'dan Maximin'e. Maximin bıraktı. Bırakamadı. Villarreal 0 Galatasaray 2. 2-0 önde deplasmanda Galatasaray. Şimdi Hakan açtı ortayı. Maximin vurmadı kafayı. Çok komik. Dünya güldü ona. Zaha orta açtı. Zaha'nın da ortasına çok gülüyorlar. İkinci yarı başlıyor. Osimhen. Orkun Kökçü. Osimhen.
Kenan Yıldız. Çok güzel bir orta açtı. Zaha gelişine kafayı vurdu, olmadı. Aslında gol olsaydı gol olmuş oldu. Aslında evet. Evet, aslında evet. Şimdi Osimhen. Kaleci seni avlayacağım dedi. Ancak olmadı ama. Ve yorgun oyuncular oyundan çıkacak. Hücumlar bayağı yoruldu. Hücumcular. Osman Dembele. Bişvat. Diaby. Junior. Değişikliğimiz yapıldı. Galatasaray'ın 2-0 deplasmanda üstünlüğü var. Maç devam ediyor. Kambawala verdi Caddona. Şimdi Diaby aldı topu. Verdi Rashford, Rashford, Rashford. Çok güzel geçti. Çok güzel gol Rashford. İki kişiyi geçti attı. Cardoda. Top kaybı Cardoda'dan. Çok komik dokundu topa Orkun Kökçü. Şimdi Okay Yokuşlu. Ben yokuşları çıkmam ama inişleri inerim diyor. Orkun Kökçü. Kömürlü aram nasıl dedi. Çok espriciyim. Ben şakacıyım. Gülmekten labı bana kustu. <laughs> Gülmekten labı bana kustu. Vinicius Junior açtı ortayı. Vinicius Junior. Komanın yiğitlerim. Bir gol atarım ben. Aklınız şaşar diyor. Kingsley Coman. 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 İnanılmaz gol. Nefis bir gol. Kaleciyi sikti sikti bildiğin. Sikti kaleciyi domalttı. Böyle bir gol atıyor. Victor Nelsson. Rashford. Rashford attı topu. Coman'dan Dembele'ye. Çok komik bir pas hatası yapıyor. Coman, dünya güldü ona. Çok şakacı. Osman Dembele. Osman Dembele. Osman Dembele çok güzel şeyler yaptı. Rüdiger ortayı açtı. Kafa! Yok böyle orta. Yok böyle orta. Yok böyle orta. İnanılmaz şeyler oldu. Rüdiger. Şahane bir gol. Gol şahane ama asist daha da şahane. Öyle bir asist dünyada görülmedi.
Aslında evet. Evet. Yorumcular gibi konuşuyor. Rashford direkte patladı. Galatasaray 5-0 üstün deplasmanda Rashford'un demin direkten dönen topu çıktı. Faul. Serbest vuruş. Orta geliyor. Okay vuramadı. Vara kafa ve top ağlara gidiyor. 6-0 oldu. Hat-trick yapıyor Rashford. Maçın adamı ve oyuncusu oluyor. Siktir lan. 100 vereceksin. Bu ne? Saçma sapan az verdi. 100 bile bir bok değil. Sinir bir oyun. Bakalım transferlerin hepsi yarak sik gibi çöp. Sikerim böyle şey. Etmeyeceğim transfer. Çöp kişiler geldi zaten para etmez. Bak animasyona bak. Saçmalama. Video bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.